Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Evet, şu anda yine Phuket'teyiz ve burada saat on iki çeyrek geçiyor ve yavaş yavaş şöyle bir turlayalım dedim. Beraber etrafı görelim dedim. Ee, burası genelde gece hayatıyla bilinen bir sokak, cadde diyelim. Ee, bütün şeyler burada dönüyor aslında baktığınız zaman. Hatta şöyle yapacağım, bir dakika. Ve şöyle yapayım. Şuna da basayım. Evet. Şu şekilde bu cadde olduğu gibi masaj yapan arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi el sallıyorlar. Masaj yapan Tayli bayan arkadaşlar. Bu caddede masaj salonları var bayağı. Ve yemek yiyebileceğiniz yerler. Berber şurası. Uzunca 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 devam ediyor. Asıl gece hayatının olduğu caddeye doğru sizi götürüyorum arkadaşlar. Orayı da birazdan göstereceğim size. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Yavaş yavaş kapısı gözükmeye başladı. Burası da Arapların herhalde lokantası. İçeride de dua okunuyor arkadaşlar. Çok karışık bir yer arkadaşlar. Bir yerde dua okunuyor, bir yerde bakın burada da artık yasal oldu marihuana. Marihuana satılıyor, görüyor musunuz? Dükkanı var. Marihuana'nın dükkanı var arkadaşlar burada. İşte burası. Burada travel olarak gitmek istediğiniz yerleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve işte yerimize geldik arkadaşlar. Burası işte Patong Beach. Patong Beach arkadaşlar. Gece hayatının döndüğü yer burası arkadaşlar. Sağlı sollu olduğu gibi klapların olduğu, barların olduğu bir mekan. O ünlü mekan işte burası. Burada arabalar sol şeritten geliyor ama burası tek yön zaten. Dikkatli geçelim. Evet. Bu sokak arkadaşlar akşam trafiğe tamamıyla kapanıyor. Buraya araç girişi yasaklanıyor. Bu şekilde barikatlar çekiliyor. Ve burası olduğu gibi kapanıyor. Gündüz burası böyle arkadaşlar.
Tabii gece tahmin edersiniz ki burası bambaşka oluyor. Işıl ışıl oluyor. Gece hayatı burada dönüyor arkadaşlar. Burası Bangla Walking Street. Gece için hazırlıklar yapılıyor. Alkoller, sular hepsi burada dükkanlara servis ediliyor. Burada öne çıkan ünlü club'ları var tabi. Bir tanesi şurada görmüş olduğunuz Tiger Night Club denilen şurası arkadaşlar. Bakın yakınlaştırıyorum. Tiger Night Club. Buranın ünlü gece kulüplerinden bir tanesi. Onun hemen karşısında da İllüzyon var. İllüzyonu da göstereceğim şimdi size. Onun hemen karşısında şu Tiger'ın hemen karşısında. Burada da akşamları şurada pole danslar falan oluyor. Kızlar şu direklere çıkıyor, burada danslar falan ediyorlar. Bakın şurası da İllüzyon. Burası da güzel bir mekan. Güzel partiler oluyor. Bayağı kalabalık oluyor burası akşamları. Şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yürümeye devam ediyoruz. Bu arada benim karnım acıktı. Saat işte on ikiyi yirmi geçiyor. Daha bir şey yemedik arkadaşlar. Benim canım pizza çekti. Pizza yemek istiyorum. Ve birazdan İsmail'le buluşacağım arkadaşlar. İsmail beni bekliyor. İsmail'le beraber. O herhalde sabahleyin yumurta yemiş. Öyle diyor bana. <laughs> Sağlıklı besleniyor İso. Onunla beraber gideriz. Bakın arkadaşlar şurada da tatu, dövme yapılıyor. Görüyor musunuz? Böyle kocaman bir dükkan. Bayağı büyük. İçeride masaları falan var. Koltukları var. Orada tatu dövme yapılıyor. İşte bu buralar olduğu gibi akşamleyin bayağı bayağı bir yoğun oluyor. Akşamda müsait olduğumda size buranın gece halinde çekerim. Bayağı bir ışıltılı, gürültülü, her yerden müzik çıkıyor. Sağlı sollu. Onu da gösteririm. Hatta bakın arkadaşlar şurada yine açık bir yer var. Gördünüz mü? Evet.
Şöyle şurayı da göstereyim. Güzel bir mekan. Şimdiden alkolleri almaya başlamışlar. Öğlenden başlıyorlar arkadaşlar. Akşama kadar. Bakın burada da Avustralyalıların bir barı var. Bakalım İso gelmiş mi? İso nerelerde? Ona bir bakalım. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Burası kapının sahile bakan tarafı. Biraz ileride okyanus var. Belki ileriden görüyorsunuzdur. Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz. Burada McDonald's var. Hani Tay yemeklerini yemeyenler burada bolca çeşit bulabilirler arkadaşlar. Bir sıkıntınız yok. Dönere kadar var. Tavuk döner, et döner, hamburger, kebap. Her şey var. Bakın şurada mesela dönerci var. Dönerci burada. Gördüğünüz gibi burası da böyle. İso bakalım nerelerde? İso burada geleceğim dedi. Bakalım gelmiş mi? Evet arkadaşlar, yürümeye devam ediyoruz. İso bir tane pizzacı buldum diyor. Burası güzel diyor. Buraya gelebilirsin. Ben de oraya doğru yürüyorum. Konum atmış bana. İşte burası Patong Beach arkadaşlar. Patong Beach burası. Orayı da bir göstereyim size. Şöyle karşıya geçiyorum. Gördüğünüz gibi Patong Beach yazısı da görünüyor ve okyanus bayağı bir dalgalı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı bir dalga var. Boylu boyunca uzanan bir kumsalı var. Ve burada deniz sporları yapabiliyorsunuz. Şu karşı tarafa şöyle bir göstereyim size arkadaşlar. Tepenin üstü hafiften bulutlu, görüyor musunuz? Evet. Boylu boyunca kumsalı da size göstereyim. Şöyle bayağı bir gidiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu tarafa doğru.
Burada jet ski, paraşüt, her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafa doğru da bayağı bir şey var. Kumsal var. Gayet güzel. İnsanlar burada sürat teknelerinin arkasına bu şekilde paraşütten havalanıp gidiyorlar. Bakalım mı arkadaşlar nasıl gidecekler? Hop, haydi see you. Woohoo. Evet arkadaşlar, gitti. Çok iyi. Burada sahilde bu aktiviteleri de yapabiliyorsunuz. Gayet güzel. on numara beş yıldız. Yavaş yavaş. Karnımız acıktı. Bakalım bu pizzacı neredeymiş? Çok güzel arkadaşlar. Bu arada burada geldiğimiz günden beri yağmur var arkadaşlar. Geldiğimiz gün hava sıcak evet ama yağmur var. Bayağı bir yağmur yağıyor. Hatta bir ilk geldiğim gün sel falan oldu. Biz tabii hemen sıyırdık pantolonları, ayakkabıları elimize aldık. Şapur şupur şapur şupur suyun içinden ilerliyoruz. Sıkıntı yok. Her türlü ortama ayak uyduruyoruz. <laughs> O yüzden böyle bir macera yaşadık. Ya her anı güzel yaşamak benim zaten felsefemde var. Önemli olan anı yaşamak, o anı güzelleştirmek. Kötü olmak basit. İyi olmak aslında daha da basit. Çünkü insanın iç huzurunu rahatlatıyor. Ben de bu mantalitede birisi olarak anı yaşamayı, güzel yaşamayı seviyorum. Bu da kısa bir açıklama olsun benden. <laughs> Evet. Bu e, sahil tarafının hemen karşı taraflarında da böyle Starbucks türü, hatta Starbucks var. Kahve. Bizim o yer nerede acaba? Yaklaşıyoruz herhalde. Heh. Tamam. Attığı yeri gördüm. Attığı yeri gördüm. Pizzacıyı da gördüm şu ileride. Bakayım siz görebiliyor musunuz? Hatta yakınlaştırayım size. Dur bakayım. Bak. Şurası. Pizzacı da şurası. Bak pizza yazıyor ya. Oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Oraya doğru gidiyorum.
Çok güzel arkadaşlar ya. Hatta sabah kalkacağım, burada sahilde koşularını yapacaksın. Zaten ben Tay yemeklerini, uzak doğu yemeklerini seviyorum. Adamlara baktığınız zaman kilolu adam göremezsiniz. Çünkü beslenmelerinde öyle hamur işi falan filan yok. Genelde et ve bitkisel şeyler çok fazla. Yeşillikleri çok seviyorlar ve baharatı çok kullanıyorlar. Ben baharatı da çok severim. O yüzden bana hitap eden bir durumu söz konusu. Adamlar hem fit gözüküyorlar hem de sağlıklı besleniyorlar. Bu arada da yağmur atıştırmaya başladı. Bilmiyorum siz hissedebiliyor musunuz? Daha doğrusu görebiliyor musunuz? Şimdi ben bir karşıya geçiyorum. Karşıdan gelen tutkun altında kalmadan. Hop. Allah'tan geldik. Yağmurda çok ıslanmayacağız. Hemen içeride alırız. Şurası arkadaşlar. İsmail de burada olduğunu söyledi. Bakalım. Görelim İso'yu. İso. Neredesin aslan parçası? Bakalım aslan parçası nerede? Hazır mısınız? İşte. İşte.
Bana baksana bana.
İşte.
Paçaları katladım artık ha.
<laughs> O başlı gibi olma İso. Ha?
Artık paçaları katladım. Yağmur yani sabah akşam öğlen.
<laughs> Evet. Evet.
Beyler çok yanlış bir yere geldik.
Ha. Ha.
Sabah, öğlen, akşam, ikindi kaç tane vakit varsa sürekli yağmur var burada.
<laughs> İso style. İso style.
Bak artık pa paçamı katlayıp geziyorum ya, yemin ediyorum.
<laughs> İso. Burası mı İso?
Ha gel gel.
Hadi. İşte İso'yla işinden.
Oo yayın mı açtın? Yok.
Yok, yayın değil.
Ha.
Video yayınlayacağım.
Oh.
İso. Sen de yersin bir şeyler be. Atıştırırsın.
Ben bir dilim yerim ya.
Aynen. Hadi şimdi içeriye giriyoruz.
Geç geç sen.
Burasıymış. Teşekkür ederim. Burası.
Var mı burada? Bakalım.
E, açık. Kapın kap.
Alo.
Gel. Nereye oturalım? İso şuraya karşılıklı oturalım.
Sen nereye istersen.
Evet. Geç İso kardeşim.
Oh.
Evet. Kapın kap. Şimdi pizzalarımız için menümüz geldi. Buradan bakacağız. İso kardeşim de bakıyor. Biz pizzalarımızı yedikten sonra tekrar belki. Bir suyu da bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.